Arkadaşlar. 40 günlük dinlenmiş et. İnşallah gross mangalda yap. Evet arkadaşlar başladık inşallah.
Bunu da
Bunu şimdi değil. O biraz küçük olduğu için.
ha, evet.
Cazırıyor.
Et cızlamaya başladı.
Koyayım mı? Bak koyayım mı?
Ne?
Bırak onu şimdi.
Şimdi değil.
Evet hocam.
Koyayım mı?
Et, et alev aldı hocam. Yanıyorsun hacı abi.
Seviyoruz bu işleri.
Elhamdülillah. Ya fazla bir şey yemiyoruz abi. Yarım öküz anca.
Aynen.
Baba hadi dur ya.
Tamam herhalde. Mühür işi.
Tamam tamam.
Evet. Evet et mühürlendi inşallah.
Yandı ya. Nasıl yiyeceğim?
Bunu buraya alıyoruz.
Ha, Şimdi molaya geçtik.
Koyuyorum.
Şöyle drop'a takalım.
Elim yağlandı koyuyorum baba. Koyuyorum.
Evet.
Onun şimdi değil oğlum.
Oo!
E şimdi o çok uzak. Evet.
Bir tanesini
Etimiz güzel
Bir tane.
gösterebiliriz şöyle.
oldu arkadaşlar.
Şöyle görüyorsunuz suyunu arkadaşlar. Çiğ falan değil.
Evet.
Orta az pişmiş etimiz. Bismillah satıyoruz.
Hadi bismillah.
Tatıyor.
Adam iyi ya. Şöyle. Yaş ya. Sen ne telefon açayım?
Güzel olmuş.
Hı?